Herkese merhaba.
Merhaba.
Bugün Almira ile birlikte sizlere Let's'in on ikili parmak boyasıyla çok güzel bir sonbahar etkinliği yapacağız. Ben şimdi kahverengiyle ağacın gövdesini yaparak başlıyorum. İlk önce senin ağacının gövdesini yapalım. Sen sonra onlara hangi renk parmak boyası istiyorsan onlarla dallarını doldur, oldu mu? Evet, ben şimdi ağacın dallarını senin için böyle hazırlıyorum. Hatta şöyle çizelim. Evet, ağacın dallarını hızlıca çiziyorum Almira senin için. Sen bu ağacın dallarına istediğin renk yaprağı yerleştirebilirsin. Öyle bir
Gölgesi olacak mı peki, gölgesi?
gövdesi de olacak tabii ki de. Bak şimdi buraya hemen gövdesini senin için boyayıp dolduruyorum. Evet, bakayım, merak ediyorum hangi renklerde yapraklar yapacaksın. Ben sonbahar temalı yapacağım. O yüzden kırmızı, turuncu, kahverengi, sarı.
Ben de aynısını.
Sen de mi aynısını yapacaksın? Tamam, aralara da yeşiller ekleyelim mi? Ne dersin?
Olur.
Tamam. Ben bir de dallarına sürpriz bir iki bir şey daha konduracağım. Bakalım beğenecek misin? Kapakları zaten çok kolay açılıyor. Sen alıp buradan yapraklarını yapmaya başlayabilirsin. Evet. Benim de ağacım.
Böyle oluyor yani.
Evet, her rengi kullanabilirsin.
Yok yok, uçlarında yeşillik kalıyor ya.
Evet, sonbahar yaprakları yeşilden sarıya ve sonra turuncuya dönerken çok haklısın. Güzel bir detay.
Böyle yerlere dökülmüş olsun bir de.
Köklerini yapıyorum. Evet, tabii sonbahar yaprakları dökülüyor değil mi? Ben de parmağımı hemen temizliyorum. Ve başlıyorum turuncuyla böyle ortaya koyalım.
Kırmızı.
Evet, ben şimdi artık yazdan hava sonbahara döndüğü için ne oluyor? Yapraklar artık yeşilden yapabilirsin.
Yerler içinde yapalım mı?
Yeşilden turuncuya, kırmızıya ve en son kuru kuru kahverengine dönüşüyor değil mi? Sen en çok sonbaharda neler yapmayı seviyorsun? Hava birazcık daha böyle sıcaktan serine doğru geçiyor değil mi? Dışarıda oynaması aslında daha keyifli oluyor. Neler yapmayı seviyorsun?
Yaprakların seslerini severim e, ederken.
Rüzgarın sesini değil mi? Evet, ezerken üstünde kuru yapraklara basınca çok güzel ses çıkartıyor değil mi?
Evet.
Ben de seviyorum gerçekten onları. Ben şimdi çok güzel bir sürpriz yapacağımı söylemiştim.
Tamam.
Küçük parmağımla bu dala bir tane, şuradan boşluk kalmış, kuş kondurmak istiyorum.
Minik minik kuşumuzu böyle dallara, hemen yaprakların yanlarına ekliyorum. Birazcık da pembe kuş yapalım mı, ne dersin? Evim, elimi hemen temizliyorum. Temizlemesi de çok kolay bu arada boyayı. Dokusu gerçekten çok güzel. Şu hemen nereye kondurayım, nereye kondurayım, sürpriz, buraya pembe bir kuş kondurdum. Bu araya da böyle. Hatta yere doğru uçuşsunlar bunlar. Böyle sanki yere konmuş gibi olsunlar. Ne dersin? Çok tatlı oldu.
Böyle uçlarında şurada arkalarında da yapabiliriz.
Evet, yapabilirsin. Evet, buraya da ben bir tane yaprakların hemen üstüne karışık renkli böyle papağan gibi bir şey kondurdum. Değişik oldu. Bir tane de ne yapayım biliyor musun? Şimdi yaparken aklıma geldi. Kelebek yapalım mı, ne dersin?
Olur.
Tamam.
Bak üstüne koyalım mı?
Evet, şöyle uçuyor gibi yapabiliriz kelebeği. Bak. Hop. Sence güzel oldu mu? Hadi bir tane de sen yap.
Çok güzel o.
Evet. Ben biraz daha, tamam, pembe yaprak yap.
Pembe yaprak yapalım.
Ben biraz daha uçuşan sonbahar rüzgarıyla.
Hatta bunlar çiçek olsun.
Tamam, olabilir. Ben de sonbahar rüzgarıyla uçuşan yapraklarımızı yapıyorum. Böyle yerlere rengarenk düşsünler, ne dersin? Ben bayağı dolu dolu yaptım. Seninki ne kadar rengarenk oldu. Çok güzel oldu. Ben ellerimi temizliyorum. Bir tane de kalp yapsana. Çok güzel kalp yapıyorsun sen. Ben şuraya senin hemen kağıdının yanına mesela bir tane kalp yapmak istiyorum.
Ben yapayım.
Ben de yapmak istiyorum. Şimdi sana söylerken aklıma geldi. Bir buraya, bir de buraya.
Ben şu an kelebekteyim.
Tamam. Kendi sayfamı kurumaya bırakacağım. Çünkü üzerine kelebeklerin çizgiler konduracağım.
Ben birazcık şey...
Kuşlara gaga yapacağım.
Bak.
Evet, kelebeğin orta çizgisi çok güzel oldu. Birkaç tane daha istiyorsan yaprak yap.
Siyah yapabilirim yaprak.
Tabii ki de nasıl istiyorsan. Renklerini ben çok beğendim. Çok canlı değiller mi? Gerçekten çok güzel ve hemen böyle elden çok rahat bir şekilde çıkıyorlar, temizleniyorlar. Dokusu gerçekten çok güzelmiş. Ben bayağı beğendim.
Bir, iki, üç.
iki, üç. <laughs> Çok güzel oldu rengarenk. Evet, şimdi kuşlarımıza gagalar konduralım. Kelebeğimizin antenlerini yapalım.
Sizler de sevdikleriniz için parmak boyalarıyla böyle güzel resimler yapabilir, üzerlerine kurduktan sonra isimlerinizi yazabilir, farklı şekiller çizebilirsiniz. Bence çok güzel bir anı olur. Sizler de Let's'in tüm ürünlerine lets oyun hamuru nokta com adresinden ulaşabilirsiniz. YouTube kanalımıza abone olmayı, sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip etmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın.
Oyunla kalın.
Görüşürüz.